gördüğünüz alanda 20 Temmuz 1974'te başlayan Kıbrıs Barış Harekatı'nın dijital anlatımı yapılıyor. Türkiye bu harekatsa tüm adada barışa getirmek için tarihi bir adım attı. İşte bugün burada o günlerin izleri teknolojiyle buluşuyor. Dört tarafı led ekran, tavanımız led, zeminimiz led, deneyim alanı. Kıbrıs'ta Çıkartma yapıldığı anı insanlara yaşatmak istiyoruz. Bir piyade askeri olarak, bir pilot olarak ve bir denizci olarak o anı deneyimliyorlar. Biraz önce bir Kıbrıs gazisi, Kıbrıs askeri geldi karı koca, ağlayarak çıktılar ve her Kıbrıslının bu duyguyu yaşamasını isteriz dediler. Dört gün boyunca buradayız. gerçekten çok duyguluydu. Teknafest'in özellikle Kıbrıs'a gelmesi, burada olması. Bir de şu an burada onu izlemek, o atmosferi izlemek çok duygulandırdı. Ve o an Türk askerlerini görmek, o anı tekrar yaşıyor gibi olmak beni çok etkiledi. Rabbim Türk askerlerini daim eylesin, ayaklarına taş değdirmesin. İnşallah birliğimiz, dirliğimiz daim olsun. Ben çok sevinçliyim, ben çok gururluyum. Oğlum her zaman söylüyorum git, yani oku, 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 oku. İnşallah yolu açık olur. Türkiye'mizin de yolu açık olur. Kıbrıs'ımızın da yolu açık olur. Müzik